Bu görüntüleri pek çoğunuz gibi biz de şaşırarak izledik. İndirimden faydalanmak isteyen bir kitle aralarında sanki hiçbir yakınlık yokmuş, birbirlerinin komşusu, tanıdığı değilmiş, hatta aynı şehirde yaşamıyorlarmış gibi belki 3-5 kullanımdan sonra unutacakları bir eşya için birbirlerini ezdiler. Peki bu psikolojinin arkasında ne var? İnsanoğlu modern zamanlara kadar ihtiyaçlarını gidermek için hem üretim hem de tüketim halindeydi. Lakin bu durum modern dünyada bir arzu ve zevk meselesine dönüştü. İnsanlara reklamlarla dayatılan her nesne aslında kapitalist düzeni besleyen, tüketim kültürünü büyüten ve ihtiyaç duyulmayan bir öge. Artık insanlar tükettiği nesnelerle bir kimlik kazanıyor. Bu sebepten dolayı büyük, çılgın, harika gibi sıfatlarla öne çıkarılan indirimler bir kimlik kazanmak isteyen, var olan düzenini korumak isteyen kitleler tarafından sorgusuz sualsiz sahipleniliyor. Kapitalist düzenin en büyük isteği olan sonsuz tüketim, insanları tüketme üzerinden anlamlandıran, onlara bir kişilik sağlayan bir mantaliteye sahip. Artık ihtiyaç dışında kalan her meseleye hitap eden tüketim, bir statü belirleyici ve kimlik kazandırıcı rolünde. Fırsatları kaçırın. Öncelikle çok eşyanın hayatımızı zorlaştırıcı bir külfet olduğunu kabul edelim. 5 gömlek ile de sürdürebileceğimiz bir hayat için ezilmemize gerek yok. Kısa süreli indirimler aslında bir illüzyondan ibaret. Moda sürekli değişen bir kavram. Onu yakalamaya çalışırken hayatımızı es geçmeyelim. Çevremizdeki insanlara neden sürekli bir şeyler aldıklarını sorarak farkındalık oluşmasını sağlayabilir, onları düşünmeye sevk edebiliriz.